Hi, my name is Lawrence.
معكم محمد صيام، واليوم
مرحبا، معكم رياض حتى نحكي عن أجدد.
Hi, this is Jay. Today we're gonna
Hi, my name is Albert and I'm here to talk about
Hi, this is And we are going to talk about Angelbird. Hi, this is Suna.
Hello everyone, this is Bilgehan from
Hi, my name is Furkan.
Hey everyone, my name is Ram.
We are going to talk about
Welcome everyone.
Hi guys, Learn it.
كاميرا.
MediaCast İstanbul Sanal Zirve 2021'den herkese merhabalar. Ben İffet Nur Güzel, MediaCast Türkiye Operasyon Müdürüyüm. Önümüzdeki yarım saat boyunca devam edecek olan oturumda sizlere ben eşlik ediyor olacağım. Türkiye'de ilk kez değerli iş ortaklarımız ve kullanıcılarımızın katılımıyla canlı gerçekleştirdiğimiz etkinliğe gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz öncelikle. Yayınımıza şimdi katıldıysanız hoş geldin diyorum. Eğer daha önceki oturumlarda katıldıysanız ve bizi izlemeye halen devam ediyorsanız umuyorum iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Bu oturumda prodüksiyon ve içerik üretimi ile ilgilenen herkes için oldukça ilgi çekici bir konuya değiniyor olacağız. Bildiğiniz gibi kamera teknolojileri hızla ilerliyor. Bugün geldiğimiz noktada 4K, 6K, 8K hatta 12K kameralardan söz edebiliyoruz. İşte bu kameralarla ihtiyacınız olan en önemli araçlardan biri de istikrarlı ve güvenilir depolama üniteleri. Kullanıcılarına istikrarlı, güvenilir ve hızlı bir medya deneyimini garanti eden Angelbird bu oturumda konumuz olacak. İsterseniz hızlıca başlamadan önce Angelbird'ü beraber tanıyalım. Angelbird yetenekli, genç profesyonellerden oluşan bir ekip tarafından 2011 yılında Avusturya'da kuruluyor. Kurucu ekip veri güvenliği ve hızı esas alan bir üretim için bir araya geldiğinden bu iki esası sembolize eden bir isim arayışına girdiler. Ve melek kuşu anlamına gelen Angelbird ismi böylece ortaya çıkmış oldu. Melek güvenin, kuş ise hızın simgesiydi. Angelbird piyasaya ilk olarak video ve ses stüdyolarında kullanılmak üzere tasarlanmış olan uygun maliyetli bir çözüm Wings PCI kartları ile giriş yapıyor. İlerleyen süreçte ise Angelbird video prodüksiyonu, fotoğrafçılık ve bilişim teknolojileri alanlarında çalışan profesyonellerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere çeşitli bellek kartları, taşınabilir internal ve external SSD'ler gibi depolama üniteleri üreterek yolculuğuna devam ediyor. Bugün geldiği noktada ise hepimizin çok iyi tanıdığı, sektörün lider kamera üreticileriyle ortaklıklar gerçekleştiren kameraya özel depolama ortamı çözümlerinin önde gelen küresel üreticisi haline geldiğini açıkça söyleyebiliyoruz. Angelbird'ü piyasadaki diğer bellek üreticilerinden ayıran birçok özellik mevcut. Bugün bu sunumda bunlara ayrıntılı olarak değineceğiz. Fakat bizce ayırıcı özelliklerden en önemlisi Angelbird'ün seri üretimden uzak durması ve daha mikro bir düzlemde bireysel kullanıcıların ayrışan ihtiyaçlarına kulak veren bir üretim anlayışına sahip olmaları diyebiliriz.
Bunu çok iyi özetleyen bir örneğe de değinmek istiyorum burada kısaca. Bir su altı videograförü olan Stephen Katoto bir gün Angelbird'e ulaşıyor ve su altında kaldığı süre boyunca, yani ister 10 dakika olsun, ister yarım saat, ister bir saatlik bir çekim, çekimini tamamlamasına yetecek kapasitede bir SSD'ye ihtiyacı olduğunu iletiyor. Ve bu talep Angelbird'ün CEO'su sevgili Roman Rabiss'e ulaştırılıyor ve bu talebin ulaşmasının ardından Angelbird ilk kez 1 terabaytlık SSD'sini tasarlıyor ve üretimine geçiyor. Oldukça etkileyici bir hikaye olduğunu düşünüyorum bunun. Bu yüzden burada da mutlaka paylaşmak istedim. Bir diğer ayırıcı özellik ise Angelbird'ün özel ve belli bir kullanıcı grubuna yönelik üretim yapması diyebiliriz. Bu özel kullanıcı grubu kimdir diyecek olursak, prokreatif profesyoneller, yani kreatif üretimlerini profesyonel olarak gerçekleştiren kullanıcılar. Angelbird'ün amacı profesyonellerin çekimlerini ve iş akışlarını mümkün olan en güvenli hale getirmek ve günün sonunda yaratım sürecinde depolamanın tamamen unutulmasını sağlayarak profesyonellerin sadece işlerine odaklanmalarına yardımcı olmak diyebiliriz. Angelbird'ün SD kartlar, CFast kartlar, CF Express kartlar, kart okuyucular, internal ya da external SSD'ler gibi birçok farklı depolama ünitesinden oluşan oldukça geniş bir ürün line'ı mevcut. Şimdi isterseniz hızlıca Angelbird'ün bu harika ürün line'ına beraber göz atalım. Şu an ekranda AV programında yer alan SSD'miz olan AV Pro MK3'ü görüyoruz. AV Pro MK3'ün 500 GB'dan 2 TB'a kadar kapasite seçenekleri mevcut ve video ve audio'yu üzerine kaydedebiliyor. Birçok kayıt cihazı ve kamera ve oynatıcı ile uyumlu olduğunu da ayrıca belirtebilirim. Şu an ekranda bir sonraki SSD modelimiz olan Blackmagic Design kameralarla da sıklıkla tercih edilen model olan SSD2Go PKT MK2'yi görüyoruz. Ve bu modelde de yine 512 GB'dan 2 TB'a kadar kapasite seçeneklerimiz mevcut. Ayrıca bu üründe renk opsiyonu da mevcut. 1955 yılından bu yana düzenlenen Red Dot Design Ödülü'ne 2016 senesinde layık görüldüğünü de ayrıca belirtmiş olalım. Sürekli çekim ve kapsamlı RAW video kayıt için geliştirilmiş olan Angelbird CFast kartımızı görüyoruz şu an ekranda. Yüksek çözünürlük ve yüksek FPS gerektiren çekimler için en elverişli depolama çözümü olan Angelbird CFast kartların 128 GB'dan 1 TB'a kadar kapasite opsiyonları mevcut. Blackmagic Design, Canon, Red ve Z-Cam kameralarla tamamen uyumlu çalışmak. Angelbird CFast kart okuyuculara geldiğimizde ise hızlı aktarımı destekleyen gömülü bağlantı portu ile kabloların gevşemesini veya aşınmasını önleyen Solid Connect teknolojisini görüyoruz.
Ayrıca Solid Stack teknolojisine sahip Angelbird okuyucular çalışma sırasında kart titreşimini sınırlayarak aktarım esnasında stabilizasyon sağlıyor ve verilerin sorunsuzca aktarılmasına olanak tanıyor diyebiliriz. Bazı kamera teknolojileri ise daha yüksek bir sürdürülebilir okuma ve yazma hızı gerektirebilir. Bu kameralara yönelik olarak ise Angelbird Tip B CF Express kartları geliştirdi. RAW videoların en yüksek bit hızında yakalanmasını 12K'ya kadar çözünürlüklerde destekleyen CF Express kartların okuma hızı 1700 MB, yazma hızı ise saniyede 1500 MB'a kadar çıkabilmektedir. Bu CF Express kartlar üst segment Canon, Nikon ve Panasonic kamera modelleriyle tamamen uyumlu çalışmaktadır. Angelbird Tip B CF Express kartların 256 GB'dan 2 TB'a kadar uzanan kapasite seçenekleri olduğunu da ayrıca iletmiş olalım. Şu an ekranda CF Express kartların Extreme modeli olan CF Express XT'yi görüyoruz. CF Express XT'nin CF Express kartlardan farkı sürdürülebilir okuma hızını saniyede 1500 MB ve yazma hızını da 1480 MB'a kadar destekleyebilmesidir. Bu modelde ise 330 GB ve 660 GB model opsiyonlarımız bulunmakta. CF Express kartlar ile önerilen CF Express kart okuyucular yine CFast kart okuyucularda olduğu gibi Solid Connect ve Solid Stack teknolojisine sahiptirler. Angelbird SD Card Line'ında ise V60 ve V90 olmak üzere iki farklı hız standartında SD kart modelleri görüyoruz. Angelbird her iki hız standartına sahip SD kartlar için 64 GB'dan 256 GB'a kadar kapasite opsiyonları sunmaktadır. Angelbird V60 bellek kartları Full HD, 4K ve üzeri çözünürlüklerle RAW video ve fotoğraf çekimleri için oldukça uygun seçeneklerdir. AV Pro SD MK2 V60 kartlar 280 MB okuma ve 160 MB yazma hızını destekliyorlar. Kameranızın standartları, bit derinliği, yüksek kare hızları ve 4K ve ötesinde yüksek çözünürlükler için aynı derecede gelişmiş bellek çözümleri gerektirebilir. Angelbird V90 bellek kartlarda ise sürdürülebilir 300 MB okuma hızı ve 280 MB yazma hızına kadar erişebilmekteyiz. Angelbird ayrıca UHS 2 V60 standartlı Angelbird micro SD kartları ürün line'ına geçtiğimiz sene ekledi. 128 ve 256 GB seçenekleriyle Angelbird micro SD kartlar 4K ve üzeri çözünürlüklü dronlar ve aksiyon kameraları için oldukça ideal bellek seçimleridir. AV Pro micro SD kartlar Apple ProRes, Blackmagic RAW gibi profesyonel kodekleri destekler ve Blackmagic Design, Canon, DJI, Fujifilm, GoPro, Nikon, Panasonic, Sony ve daha birçok önde gelen kamera markası ile tamamen uyumlu çalışır.
Angelbird SD kartlar için tasarlanmış SD kart okuyucuları ekranda görüyoruz şu an. Hızlı aktarım yapmanızı sağlayan Angelbird SD kart okuyucular aktarım esnasında sisteminizden istenmeyen herhangi bir verinin kartınıza yazılmasını önleyen yazmaya karşı koruma anahtarı ile birlikte gelmektedir. Angelbird kartlardan bahsederken Stable Stream teknolojisinden bahsetmeden geçmek olmaz. Tüm Angelbird depolama çözümleri Stable Stream teknolojisine sahip ve Stable Stream teknolojisi için aslında kısaca bir açıklama yapmamız gerekirse bir sürücünün tüm kapasitesi boyunca yüksek IOPS'i, yani bir sürücüye saniyedeki veri giriş çıkış hızını ve düşük gecikme süresiyle istikrarlı, tutarlı okuma ve yazma performansını garanti eden teknolojidir. Yani ister RAW, ister sıkıştırılmış formatlarda kayıt yapın, Stable Stream teknolojisine sahip bir Angelbird depolama ünitesiyle çalışıyorsanız her kareden maksimum ayrıntıyı yakalayabilirsiniz. Oldukça sağlam ve kırılmaz bir yapıda üretilen Angelbird bellek çözümlerinin tamamı şok, toz, X-ray ışınlarına ya da suya maruz kalma gibi durumlarda tamamen korunaklıdır. -25 derece ve artı 85 derece arasındaki ısı ortamlarında güvenli çalıştıkları test edilmiştir. Sunumumuzu sonlandırmadan önce Angelbird'ün tüm kullanıcılarına ücretsiz profesyonel veri kurtarma hizmeti sunduğunu ayrıca iletmek isterim. Ayrıntılı bilgi için MediaCast satış ekibine, yani bizlere ulaşabilirsiniz. Ve son olarak Angelbird, register edilen tüm ürünler için ilave bir sene garanti desteği vermekte ve toplam garanti süresi böylece 3 seneye yükselmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. En kısa sürede sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Sunumumuzu sonlandırmadan önce birazdan değerli iş ortağımız Fujifilm'den Fujifilm Türkiye İş Geliştirme ve Pazarlama Müdürü Suat Bey'i yayınımızda ağırlayacağımızı iletmek isterim. Kısa bir aranın ardından tekrar görüşmek dileğiyle.